Merhaba arkadaşlar. Biz bugün pasta videosu çekeceğiz. Hadi konuşmadan başlayalım. Şimdi ben bu renk pastamı alıyorum. Allah çarpmıştı. İki pasta. Arkadaşlar benim pastalarım 2 lira, pahalı değil. Bazı büyük de küçük de olabiliyor. Farkım değişebiliyor, rengi de değişebiliyor. Şimdi de mavi renk aldım. Şimdi de kahverengi aldım. Şöyle açılıyor. Şimdi pastamız böyle oldu. Şimdi bunu Maya'ya götüreceğim. Maya'nın bugün doğum günü. Hadi o zaman götürelim. Şimdi bunu şöyle getiriyorum arkadaşlar. İyi ki doğdun Maya. Mutlu yıllar sana. Oh, mis gibi. Dur, tarağı nerede baba onun?
Maya'nın tarağı arka tarafta galiba.
Bir alalım gelelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Maya'nın hediyesi tarak. Beğendin mi? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay. Abone olmayı ve kanalımıza video ve like atmayı unutmayın.